Şimdi birkaç maddede insanı kafir edecek sözlerden bahsetmiştik. Allah ile alakalı, peygamberle alakalı, Kur'an'la alakalı, din ilimleriyle alakalı bu gibi konular. Bir de değişik konular vardır. 5. maddede İtikat Risalesi Arifan yayınlarından bulunursa bu maddeler tek tek görünebilir. Mesela dese ki Kur'an sadece Araplara mahsus bir kitaptır, bize bağlamaz. Halbuki Müslümanım diyor. Müslümanım, Müslüman değilim dersen tabii seni bağlamaz. Ama hem Müslümanım diyecek hem de Araplara mahsus derse dinden çıkar, kafir olur. Efendim Kur'an Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem kendi eseridir, kendi felsefe ürünüdür haşa dese Allah'ın ona vahyettiğini inkar eder. Kafir olur. Veya İslam'ın hükümlerini, İslam dininin prensiplerini, ne bu çağ dışı ya. Bu zamanda bu dinin bu dedikleri, bu Kur'an'da yazan bu ayetlere inanılacak şey mi ya? Kur'an'ın %25'i, %30'u bilmem şu kadarı bu kadarı hiç inanılacak, anlaşılacak türden değil. Böyle dese kafir olur. Dolayısıyla bunları iyi bilmek lazım. Ancak bilmemek mazeret midir meselesine gelince bazı kitaplar bu işte derin gitmişler. Şunu diyen kafir, bunu diyen kafir, şunu diyen kafir. Bu sefer ne oluyor? Baykuş öttü, efendim bu evden cenaze çıkacak dese birisi kafir olur. Ya kardeşim hemen adama kafir olur dememek lazım. Dolayısıyla insanların niyetlerinin dikkate alınması lazım mı? Lazım. Niyetleri dikkat. Mesela adam diyor Allah baba. İşte Allah baba değil haşa. Allah baba derken doğurdu manasında çocuğu var dese kafir olur. Ama baba diye hürmet ediyor birbirine. Baba adamsın falan. Allah da kalkmış hürmet edeyim diye baba demiş. Sen ona dersen ki kardeşim bak bu laf insanı dinden çıkarır. Allah doğmamış, doğurmamış. Estağfurullah derse buna kafir denmez. Ama Allah'ın oğlu var, kızı var derse o başka. Ama şimdi insanları cahilliklerini de bilgisizliklerini de göz önünde bulundurmak lazım. Kur'an'da miras ayetleri var. Bunu kim biliyor? Kaç kişi biliyor? Müftüler bile çoğu bilmez. Böyle bir durumda efendim kız şunu alacak, erkek bunu alacak. Adam da bilmeden attı bir şey. Olur mu ya Kur'an böyle söyledi, hemen sen kafir oldun dememek lazım. Eğer sen ona Kur'an'ın ayetini gösterirsen de ya bu Kur'an'da olsa da inanmam derse o kafir olur. Ama Kur'an'da olduğunu bilmeden cahilliğinden yaparsa hemen kafir dememek lazım. Bu hususta da daha çok bilgi lazım inşallah. Önümüzdeki derslerde biraz daha bu konuyu açarak devam ederiz inşallah.